Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir video ile sizlerleyim. Bu videomuzda Galatasaray'ın iki bin yirmi üç yılındaki muhtemel on birini sizler için derledim. Videoya geçmeden önce kanalımızda devam eden çekilişimizi de hatırlatmak istiyorum. beş Ocak tarihinde açıklanacak çekilişimizde iki kişiye tuttuğu takımın yeni sezon formasını hediye ediyorum. Çekilişe katılmak için kanala abone olup videolara like atmanız yeterli. Ekstra yorum atarak kazanma şansınızı da arttırabilirsiniz. Şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar, sizce Galatasaray Süper Lig'de şampiyon olabilir mi? Cevaplarınızı yorumlar kısmına bekliyorum. Kalede ikinci devrede Fernando Muslera olacak. Ancak sarı kırmızılı ekibin geçen sezon takımda kiralık olarak forma giyen Inaki Peña'yı da devre arasında transfer etmek istediği biliniyor. Geçen sezon Inaki Peña'dan çok memnun kalan sarı kırmızılı ekip bu sezonda başarılı kaleciyi yeniden kadrosuna katmak istiyor. Peña'nın sözleşmesi Haziran ayında sona erecek. Bunu fırsat bilen Galatasaray'ın Ocak ayında başarılı kaleci için girişimlerine başlaması bekleniyor. Cimbom Ocak ayında düşük bir bedelle Peña'yı transfer edip sezon sonuna kadar başka bir kulübe kiralayabilir. Muslera'dan sonra kaleyi Peña'ya emanet etmek isteyen Galatasaray Ocak ayında girişimlerine başlayacak. Peña da kariyerini Galatasaray'da sürdürme fikrine sıcak yaklaşıyor. Sağ bek Mert Müldür'e emanet olabilir. Sacha Boey'in yükselen performansıyla oyuncuyu satıp sıcak para kazanmak isteyen Galatasaray bu bölgeyi de yerli bir isimle doldurma derdinde. Mert Müldür'ün durumunu yakından takip eden Galatasaray'ın Ocak ayında milli oyuncu için teklifte bulunması bekleniyor. Bu sezon sakatlıklar nedeniyle fazla forma şansı bulamayan Mert'in Ocak ayında sahalara geri dönmesi de bekleniyor. Sakatlık nedeniyle piyasası iyice düşen Mert Müldür için sarı kırmızılı ekibin makul bir fiyata transferi bitirebileceği aktarıldı. Yazında Mert'le ilgilenen Galatasaray, Sassuolo'nun yedi milyon euro istemesi üzerine transferden vazgeçmişti. Aslan'ın bu sefer İtalyan ekibini dört buçuk milyon euroya ikna edebileceği ifade ediliyor. Stoperdeki ilk isim Victor Nelsson olacak. Sarı kırmızılı ekipte savunmanın bel kemiği ve lideri olan Nelsson'la birçok kulüp ilgilense de Galatasaray cephesi Nelsson'u ara transferde göndermeyi düşünmüyor. Bu sezon sarı kırmızılı forma altında on üç maça çıkan ve performansıyla taraftarın da gönlünde taht kuran Nelsson'un ligin ikinci devresinde de on birdeki yerini kaybetmesi beklenmiyor. Özellikle İspanya ve İngiltere'den birçok takımın transfer listesinde bulunan Nelsson belki sezon sonunda takımdan ayrılır. Ancak Ocak ayı için Nelsson'a Galatasaray'dan izin çıkmayacak. yirmi dört yaşındaki Danimarkalı oyuncuyu teknik patron Okan Buruk çok beğeniyor. Yaz transfer döneminde de Nelsson için yapılan on üç milyon euroluk teklif kabul görmemişti. Savunmadaki diğer isim Abdülkerim Bardakçı gibi görünüyor. Ancak sarı kırmızılı ekip bu bölgeye de yerli bir takviye planlıyor ve listenin ilk sırasında Valencia'da kiralık olarak forma giyen Cenk Özkaçar bulunuyor. Sezon başında satın alma opsiyonuyla beraber Fransız ekibi Olympique Lyon'dan Valencia'ya kiralanan Cenk için Galatasaray Ocak ayında girişimde bulunacak. Yerli ve potansiyelli bir ismi kadroya katmaya çok sıcak bakan Galatasaray, Ocak ayında Cenk için hem Lyon hem de Valencia ile pazarlık masasına oturacak. Etkili oyunuyla milli takıma kadar yükselen Cenk Özkaçar'ın da Galatasaray forması giymeye sıcak baktığı medyada haber değeri kazanmıştı.
Sol bekte Matias Vina'nın olması bekleniyor. Ocak ayında Patrick Van Aanholt'la yollarını ayırmak isteyen Galatasaray'da liste başında Roma'nın sol beki Matias Vina bulunuyor. Bu sezon İtalya'da ligde sadece üç maçta forma giyebilen Uruguaylı sol beki teknik patron Mourinho da gözden çıkarmış durumda. Yaz transfer döneminin sonunda da sarı kırmızılı ekibin gündemine gelen yirmi beş yaşındaki savunmacının Ocak ayında takıma katılması bekleniyor. Aktif olarak Uruguay milli takımında da forma giyen Vina için Galatasaray'ın opsiyonlu kiralama seçeneğini masaya koyacağı aktarıldı. Matias Vina'nın da Galatasaray'a sıcak bakması bu transferi daha anlamlı hale getiriyor ki Muslera'nın da Vina'yı ikna ettiği bazı haber sitelerinde karşımıza çıkıyor. Orta alandaki ilk ismin Lucas Torreira olmasına da kesin gözüyle bakılıyor. Sarı Kırmızılı ekibin yaz transfer döneminde altı milyon euro karşılığında Arsenal'den kadrosuna kattığı Uruguaylı orta saha sergilediği performansla kendisine hayran bıraktırmayı başardı. Tabi oyuncunun menajeri İtalyan medyasına yaptığı açıklamalarla ortalığı karıştırdı. Ama Galatasaray'ın Ocak ayında Torreira ile yollarını ayırması pek ihtimal dahilinde bir şey değil. Menajeri oyuncusunun tekrardan İtalya'ya dönmek istediğini vurgulamıştı. Belki sezon sonunda yollar ayrılır. Ancak Galatasaray Torreira'yı Ocak ayında bırakmaz. O yüzden sakatlık veya ceza olmadığı takdirde orta alanda Okan Buruk'un da ilk tercihi Lucas olacaktır. Orta alandaki diğer ismin de Sergio Oliveira olması kesin gibi bir şey. Galatasaray'ın sezon başında Portekiz'den getirdiği Sergio da özellikle aradan önceki son dönemde oyun olarak kendisine gelmişti diyebiliriz. Gerek tekniği gerekse oyun aklıyla Okan Buruk'un güvendiği isimlerin başında gelen Sergio Oliveira'nın da kadroda olmasına kesin gözüyle bakılıyor ki zaten oyuncunun da ayrılmak gibi bir düşüncesi bulunmuyor. Bu sezon sarı kırmızılı formayla on dört maça çıkan Portekizli orta saha bu maçlarda bir gol üç asiste imza attı ki biz onu genellikle direğe vurduğu şutlarla hatırlayabiliriz. Tabi zaman zaman yabancı kuralı nedeniyle on birin dışında da kalabilir. Sağ açıkta Milot Rashica'nın devam etmesi bekleniyor. Son dönemde takıma uyumunu iyice arttıran ve gösterdiği performansla teknik heyetinde yüzünü güldüren Rashica için Galatasaray'ın bonservisini alabileceği konuşuluyor. İlk etapta buna çok ihtimal vermesem de gelecek ne getirecek göreceğiz. Sonuçta Norwich on bir milyona aldığı adamı dörde beşe bırakmaz. Neyse, bu sezon beşi ilk on bir olmak üzere Galatasaray formasıyla sekiz maça çıkan Milot Rashica bu maçlarda bir gol iki asiste imza attı. Çalışkanlığıyla Okan Buruk'un beğenisini toplayan yirmi altı yaşındaki oyuncunun ikinci devrede de on birde yer alması bekleniyor. Tabi zaman zaman taktik gereği, kural gereği değişmeler yaşanabilir. Sol açıkta işler biraz karışık. Bu bölgeye Halil Akbunar'ı da transfer etmek isteyen Galatasaray'ın Halil'le büyük ölçüde anlaştığı medyada çok sık söylenmeye başladı. Sezon başında Westerlo'ya transfer olan milli futbolcunun Ocak ayında Galatasaray'a transfer olacağı iddia ediliyor. Zaten Galatasaray uzun süredir Halil'i izliyordu. Sezon başında da alsa olurdu yani. Burada şu an ilk alternatif Kerem gibi gözükse de transfer gerçekleşirse Halil, hatta zaman zaman yine taktik gereği bu bölgede Mertens'i de sıklıkla görebiliriz. Okan Buruk dört dört iki dizilişini de çok fazla kullanan bir isim. Tabi Mertens'i kanada attığın zaman verim biraz düşüyor. Kerem de bu sezon devamlılık olarak çok iyi seviyelerde değil. Halil de gelirse bu bölgede rekabet iyiden iyiye artar diye düşünüyorum.
Forvet'teki ilk ismin Mauro Icardi olması da kesin gibi bir şey. Harika bir kariyere sahip olan Icardi, aradan önceki son dönemde vitesi iyice arttırmıştı. Aradan önceki son dört maçta dört gol üç asiste imza atan Icardi, Beşiktaş maçındaki galibiyetin de baş mimarıydı. Zaten kalitesini tartışmaya gerek bile yok. Hazır olduğu zaman ligin çok üstünde bir oyuncu olan ve her zaman fark yaratan Icardi, Okan Buruk'un da hücumdaki en etkili silahlarından birisi. Zaten bunu çıktığı maçlarda da gösterdi. Ufak bir sakatlık yaşayan Icardi'nin iyileştikten sonra tam olarak hazır haliyle yedek kulübesinde bekleyeceğini düşünmüyorum. Icardi ligin kalanında Türkiye'ye damga vuracak performansa da imza atabilir. Hem forvetin hem de kadronun son isminin Musa Dembele olması bekleniyor. Şu anda hali hazırda Lyon forması terleten Dembele için Galatasaray'ın çok istekli olduğu biliniyor. Oyuncunun sözleşmesi sezon sonunda sona erecek ve şu anda oyuncuya talip olan başka bir takım da bulunmuyor. Yani kısaca transfer için tüm şartlar oluşmuşa benziyor. Galatasaray'ın sezon başından beri takip ettiği Fransız forveti artık yabancı haber siteleri de duyurmaya başladı. Ocak ayında Galatasaray'ın makul bir bedelle Musa Dembele'yi kadrosuna katması bekleniyor ki Dembele de Galatasaray forması giymeye sıcak bakıyor. Oyuncunun Lyon'la sözleşme yenilememesi Galatasaray'ın bu transferdeki elini epeyce güçlendirmiş durumda. Evet arkadaşlar, böylelikle videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.